Merhaba arkadaşlar, kuru yufkadan su böreği tadında muhteşem bir börek tarifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Anneannemin tarifidir. Annem de bu şekilde yapardı. Şu an ben de bu şekilde yapıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Yarım kilodan biraz az ıspanak var. Ispanağı yıkadım, doğradım. Tuzlayıp üzerine zeytinyağı gezdirip biraz ovuyoruz. Daha sonra ıspanakları beklemeye aldım. Siz isterseniz kıymalı, kaşarlı, patatesli ya da farklı iç malzeme kullanabilirsiniz. Yufkalar şu an bu şekilde kuru. Ben bu şekilde yufkaları ıslatıyorum. Altına temiz bir bez serip üzerine yufkaları alıp ıslatıyorum. Dilerseniz çeşmenin altına tutup çekebilirsiniz. O şekilde de ıslanacaktır. Bezin üzerine yayıp ıslattıktan sonra yumuşamasını bekleyiniz. Güzelce ıslatıyorum yufkaları bu şekilde. Her yeri ıslansın. Yufkaları çevirdim şu an, onu çekmemişim. Yufkaların arasına sürmek için muhteşem bir sos hazırlıyoruz. İşin püf noktası bu sos zaten. bir adet yumurta, bir buçuk iki yemek kaşığı kadar süzme yoğurt, bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı süt. Güzelce çırpıyoruz. Homojen bir kıvam almasını sağlıyoruz. Yufkalarımızın her katına bu sostan süreceğiz. Islanmış ve beklemiş olan yufkalar bu hale geldi. Tepsinin altını yağlayıp üzerine yufkalarımızı koyduk. Her bir yufkanın arasına hazırladığımız sostan güzelce döküyoruz. Fırça yardımıyla da bu sosu her yerine sürüyoruz yufkanın. üç kat alt katına, ortasına ıspanağımızı seriyoruz güzelce. üç kat da üzerine yine yufkalarımızı koyup en üzerine de yine bu hazırladığımız sostan döküyoruz. Sosunuzu bol kullanın arkadaşlar. Eğer yetmezse yine aynı tariften bu şekilde hazırlayın. Yufkaların her yeri bu şekilde soslanırsa su böreği tadında oluyor. Yoksa börek biraz kuru olabilir. Evet, üzerine de bu sostan sürüp önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında alt üst eşit şekilde kızarana kadar pişirdim. Afiyet olsun şimdiden. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı ve like'larınızı